Ben 7 kardeşin en küçüğü. Babam 9 aylıkken vefat ediyor astım hastalığından 42 yaşında. Tabii ben zaman zaman işte sağ olsun öğretmenlerimiz çocukları getirir, benim sizler gibi buraya nasıl geldiğimi sorduklarında ben onlara şunu söylüyorum.
Toprağı bol olsun. Allah rahmet eylesin.
Hiç üzülmeyin. Ben 7 yaşında, 7 yaşına kadar iş çamaşırı giymeyen, 7 yaşından sonra iş çamaşırına giymeyi başlayıp ve okulda da başarılı bir talebe, okul teneffüslerini o dönemde tek ders, öğle yemeğini evde gelip öğlen yemeğinde ahır arıttığımı, ahır temizlediğimi ve arta kalan o 1,5 saatlik dönemde el tezgahlarında iş işlediğimi biliyorum. Ve biz Babadağ ve buradan sonra Göveçlik dokumacıdır.
Evet. Evet.
Bu eski ağaç, yarı otomatik tezgahlar olmadan da el tezgahlarımız vardı. Çarşaf yekpare dediğimiz tezgahlarda. Bunu dokuyup çalışıyordum. Okulu bitirdikten sonra da yine dokumacılık ve el tezgahı işledik. Bir gün tabii 60'lı yılların başlarındaki krizler bize Denizli'yi taşınmamıza mecbur kıldı. Ben de sanata girdim. Sanat başında da anlattım. Marangozluk. Ama hep söylüyorum. Bugün o çocukluğumu yaşadığımı, marangozluğuma, marangoz Salih lakabıma gurur duyuyorum.
Ne güzel.
Benim gözüm orada açıldı. Ve herkese de şunu söylüyorum ki o söylediklerimin içerisinde şunu ilave etmek istiyorum. Canlı örnek ben. Eğer insanlar nereden nereye geliyor diye incelediği zaman bunun örneği benim.
Evet.
İşte yaptığımız yatırımlara bugün itibariyle baktığımız zaman bunu ben mi yaptım diye zaman zaman duygusal anlar yaşayabiliyorsunuz.
Ne güzel.
Bu da size haz da veriyor ama nasıl becerdim? İşte zaman zaman piyasada duyduğumuz kötü haberler de oluyor. İflasları duyuyoruz, şu bu yapıyoruz. Bunu sevinmek mümkün değil. Çünkü bunun iyisi yok zaten. Çünkü herkes işçi çalıştırıyor, insanlara ekmek veriyor.
Evet.
İşte devletimize vergi veriyor. Bu anlara yaşamak çok kolay olmuyor. Ama biz bunlardan ders alırsak, eğer kendimize bunu göre adapte edersek, ben hiç kimsenin korkmasına gerek olmadığını, cesaretli olmaları gerektiğine ve korkmamalarının yanında yatırıma cesaretli olmalarını talep ederim.
Aynen.